Bugün yine bir PES videosu, yine bir PES videosu.
Patates on yetmiş beşti, soğan altı doksana düşmüştü.
Arkadaşlar, anne bir gider misin? Arkadaşlar, PES'e girdim. Allah maç olur inşallah da. Arkadaşlar PES iki bin yirmi dört iki oynuyoruz, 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 oynuyoruz. Arkadaşlar PES iki bin yirmi dört oynuyoruz.
Ya o değil de herkes zaten onlara hakaret ediyor.
Açıl bakayım.
Acıdım, o yüzden ben bir şey demedim. Müşteriler çok egolu.
Arkadaşlar açılıyor ki, açılıyor ki. Açılsam açıl. Canım, konuştum. Arkadaşlar açılsa oynayacağım da açılmıyor. Çing çang çing çang çing çang çing çang çing çang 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 çing çang. Oha arkadaşlar.
Allah Allah.
Ne oluyor ya? Ama bir şey verdi. Takım böyle. Wilfried Zaha. Arkadaşlar şimdi ben bekleyin. Bunun ismi ne? Arkadaşlar Gabriel Barbosa. Ben bir sileyim o adamımı. Benim Dybala'm vardı ya. Ben ne var? Arkadaşlar şöyle. Bunu buraya.
Öyle bir şey demiyorum. Gitme etme. Yanlış anladın.
Şunu da
İnsan bunu der.
buraya.
Aşkım sus diyorum, lütfen aşkına sanki gerçek olmuşum gibi sabahtan beri hayattan
Ay.
Ne?
Gabriel Barbosa.
Vallahi senin
Taylor ve Barbosa.
Attın mı bunlar?
Wilfried Zaha.
Sabah koyduğum olacak.
Arkadaşlar Gabriel Barbosa'yı serbest mi bıraksam yoksa?
Aslı öğlen fazla benim dört liramı yiyecek.
Barbosa'yı serbest bırakıyorum. Sat sat. Sattım.
Alıyorum alıyorum çeşitleri.
Şöyle. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Onlar niye gidiyor? Ha sus. Oyuncu ilerlemesi.
Aşkım bak. Hadi bak bana
Arkadaşlar şöyle. Barbosa.
Ama sen kadın dayanmaz.
Böyle oldu.
Kapat telefonunu ya.
Rafael Guerreiro.
Seviyoruz, seviyoruz, seviliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Rafael Guerreiro. Sen gel geri gel. Arkadaşlar doğru maça geçiyoruz. Arkadaşlar buradaki etkinlikler bitmiş. O zaman buraya gideceğiz. Arkadaşlar bir tane pet farklı geliyor. Hmm, ben bu maçta ne yapayım arkadaşlar ya. Allah bismillah la la la. Oha Kore. Kore geldi arkadaşlar. Bakalım. Son nerede son? Son sol kanatta son. Son Hemun. Arkadaşlar dünkü maçta da son vardı. Burada da var son. Hadi. Kore Cumhuriyeti. Hadi. Messi, Kevin De Bruyne, Rafael Guerreiro. Rafael. <laughs> Arkadaşlar orada nasıl bir şey oldu ya? Verratti, Verratti, verdi pası Ankaralı Messi. Nereye veriyorsun oğlum be? Nereye veriyorsun? Kim Jong-yi. Şans. Verdi pasını Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa. Allah belanı vermeye.
Su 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 Sus.
Su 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 su.
Gabriel Barbosa. Verratti, Kende Bone.
Nasıl biliyorsun?
Verdi Chas, Rafaela, Rafaela, Gabriel Barbosa, Barbosa. Verdi pası Ankara Messi. Ankara Messi, Barbosa, Barbosa. Ceza çizgisinin dışından Barbosa. Barbosa ceza çizgisinin dışından.
Evet evet. Hı hı.
Efsane bir gol.
Gabriel.
Ne?
Gabriel mi?
Evet.
Nasıl?
Gabriel Barbosa.
Ha.
Valla.
Ne yani?
seksen yedilik santrafora koydum.
Gabriel Barbosa.
Barbosa evet.
Olsun. Ha? Nasıl? Nasıl oldu?
Barbosa işte. Adamı aldım.
Nasıl Flamengo mu?
Sonra hayır. Rakip Kore Kore.
Nasıl lan? Oha Barbosa.
Bende Gabriel Barbosa.
Ben bir sene gelmek istiyorum.
Bak. Bak Gabriel Barbosa.
Yok ya. Sen onu almışsın. Ben onun verdiği kart sandım.
Ha, onu verdi.
Sen niye alıyorsun bir de?
E, güzel adam. Röşet attım kereliğine.
Bir kere alıyorsun, bir kere tamam.
Barbosa. Ças. Ças efsane gol. <laughs> Arkadaşlar Ças efsane gol diyecektim de beleş gol attı ya. Beleş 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 beleş. Sağdan. Hadi. Dakika yirmi yedide Ças. Lorenzo. Verdi kendi Bueno. Kendi Bueno. Gabriel Barbosa. Barbosa verdi pasını. Messi, Messi verdi pasını Gabriel Barbosa. Barbosa nereye vuruyorsun Barbosa? Bakır'da seni yerim Barbosa. Gabriel Barbosa. Hadi. Neymar, Neymar, Neymar. Barbosa, Barbosa, Barbosa. Gabriel Barbosa. Su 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 Gabriel, Gabriel, Gabriel. Gabriel Barbosa. Tam doksana giriyordu.
Abi şut izle. Acil. Ya abi şut izlesene. Orta sahadan doksandan gol atıyordu az kalsın kaleci tuttu. Kaleci sağ olsun. Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa.
Abi dur.
Abi izlesene golü.
Hı? Ya bir çık ya bir çık.
Kornerden Barbosa gol. <laughs> İnşallah offside değildir ve offside değil arkadaşlar, gol. Hem de kornerden gol Barbosa. Bıraksaydı da giriyordu.
Number eleven, Gabriel Barbosa.
Kevin De Bruyne. Ne güzel açtı Kevin De Bruyne. Artık hep Kevin De Bruyne. Verdi pasını Gabriel, Gabriel. Messi küçük işte sen kafa mı atacaksın? Verdi pasını Di Lorenzo. Ças. Ças nereye vuruyorsun? Ças, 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 ças. Ben senin çasını. <laughs> Şöyle atacak. Allah bismillah ya.
There will be three minutes added time.
Ya Rabbi ya Resulullah. Kevin De Bruyne verdi pasını Rafael. Rafael, Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa. Barbosa verdi pasını Messi. Ne güzel şut atıyorlar. Arkadaşlar iki, bir, birinci yarı üç sıfır, bakalım ikinci yarı kaç sıfır. Arkadaşlar dakikanın hızlı olduğuna bakmayın size. Messi, Gabriel, Gabriel, sol ayak ve dışarı korner. <laughs> Bir daha Kevin De Bruyne açıyor. Açtı ortasını Kevin De Bruyne. Nereye vuruyorsun Rafael? Lan kaleci yerinde değil. Arkadaşlar bir daha bir dahakine korneri Dida'yla açacağım. Bakalım ne olacak. Allah'ım inşallah yemem ya. Ne olacak ya? Korkuyorum. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oha öldük. Gel lan buraya.
Oha! Oha! Oha arkadaşlar. Oha Çaz. doksana füze. Adam doksana füze attı lan. Çaz'a kimse bir şey yapamaz. O adam füzedir.
After fifty-four minutes.
Şok diye yapıştırıyor adam ya. O nasıl bir şeydir ya? Gabriel. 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 Ya. Orta mı açıyorsun? Şut mu çekiyorsun ya? Verratti. Gabriel Barbosa. Gabi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Son Hin. Ya. Ver lan topu. Verratti. Nereye vuruyorsun oğlum be? Oha, o nasıl pas? Benim kaleci düzgün vuramıyor. Vuruyor da yani o şekilde değil. Gabri. Kevin De Bruyne. Aa! Nasıl ya? Kim Yongi? Ças. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ças mı kim ya? Messi sen ne yaptın ya? Hayal kırıklığı ya. Gabri. Gabri oğlum sen at peki ya. Sen at ya. Korneri Dida'yla kullanmak istiyorum. Yes! Korner. Allah'ım korner. Korner, korner, korner. Korner, korner. Korner. Duran topları kullan. Dida oğlum geç lan. Bakalım nasıl orta atacak. Barbosa! Barbosa. Abi. Kas, kas hareketini yaptı şöyle. Öyle yapıyor. <laughs> Gol golesi, golesi, gol lazım.
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse Ronaldo'yla bir video çekeceğim. Ay, Ronaldo Ronaldo'ya löp maç yapacağım. Verratti verdi Barbosa. Barbosa Messi. Messi. İkinci korner. Bunu da Dida ile kullansam ne olur? Yok ya. Arkadaşlar bunu da Dida ile kullanacağım. Karar verdim. Dida gel oğlum. Gel kanka. Allah'ım inşallah gol yemem. İyi güzel oldu da. Dida koş kalene. Hayır vururlarsa gol. Yes be Kimpembe.
There will be five minutes.
Gabri nereye verdin Gabri? Gabri nasıl vuruyorsun be?
Ne yapıyor? Ee, ne
O benim kafam. Barbosa. Barbosa! Hat-trick yaptı Barbosa. Barbosa.
Sonra.
Aferin ona. <laughs> Barbosa. Arkadaşlar adamlar ağlıyor. Ağlıyor. Adamlar ağlıyor. Yeah. Adamlar ağlamaya gelmişler. doksan beşim var. doksan beş. <laughs> Zor aldık. Zor aldınız. Zor, zor, zor aldınız. Zor aldınız. dört bin antrenman. dört bin. Aa, yedi yüz elli altı geldi. Arkadaşlar ne verdi oyun? Anlamadım. Anlamadım ya. Bakacağım bir. Bakalım ne vermiş arkadaşlar. Bir tane ödül verdi de. He, bu dört bin. Give up. Hı. Evet. Barbosa'ya basayım. dört binimi. Barbosa, senin için dört binimi harcıyorum. Tamam Barbosa. Oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıt seksen beş. Barbosa seksen sekiz oldu. Arkadaşlar bay bay.